Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz çay kaşığı ile gene güzel bir modelin yapımını daha anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman her gün yüklediğim yeni modellerden haberiniz olur. Anında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olan ve beğen butonuna basan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bana destek verdiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen videoyu uzatmadan başlayalım şimdi. Şimdi kaşığımızı elimize aldık. Şu arka tarafını kullanacağız. Sonra da ipimi yanına, pardon iğnemi şöyle yanına koyuyorum arkadaşlar. Ve ipimin arkasını burada tutuyorum. Bu şekilde. Sonra bakın 1, 2, 3, 4 ya da 4 kere saralım yeterli. Sonra arkasından ipimi getirip iğnemi çıkarıyorum. Bu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Sonra da şuradaki fazla olan ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve halkamı çıkardım. Bakın bu şekilde bir halka oluşturduk. Şimdi arkadaşlar bu noktada şuraya bir düğüm daha atıp iyice sağlamlaştırdım. Ve buraya üçer tane iki boğumlu sinek kanadı yapacağım. İki boğumlu derken şu noktalar var ya arkadaşlar. Düğümler diyeyim daha doğrusu. Onlardan ikişer tane olacak. Tabi siz yapacağınız motife göre istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ikişer tane tercih ediyorum.
İpim iğneden çıktı, onu tekrar takayım hemen. Evet. Şu tepede tekrar birleştirip 3 tane yapacağım bundan. İkinciyi de bitirdim. Şimdi üçüncüye başlayacağım. Şurayı elimle tutuyorum şöyle. Şu ipimi çekeyim hemen. Evet. Şimdi üçüncüyü bitireceğim ve diğer ipime geçeceğim. Bunları elimle düğümlerini bu tarafa doğru çekiyorum arkadaşlar. Üçüncüyü yaparken de çift düğüm atıyorum. İpimi tutayım şöyle. Şimdi burada aşağıya indirip bitireceğim. Şu şekilde de tamamladım. Bunların hepsini şöyle elimle çekeyim arkadaşlar. Şurasını iğneyle çektirelim yukarı doğru. Evet. Burayı hep elimizle düzeltelim ki yanına yapacağımız motif sığsın arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen kırmızı ipimizle başlayacağız. Çok güzel bir model oluşturacağız. Hemen ona başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu noktaya geldikten sonra kırmızı ipimi şu şekilde tutayım. Bakın ipi bu tarafa doğru tutarak şu başa çift düğüm atıyorum.
İpimi bu tarafta bıraktım arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra da buraya zürafalar yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Küçük küçük zürafalar yapıyorum. Artık buradaki fazla ipimi kesebilirim. Artık açılma yapmaz. İpi bu tarafta bırakmamızın amacı orada kalan ipin açılmaması arkadaşlar. Onu aldıktan sonra zürafalarımı yaparak ilerleyeceğim. Dördüncü zürafamı yaptım. Şimdi beşinci zürafam, 6, 7, 8.'yi yapıyorum şimdi. Sık sık zürafaları yapıyoruz arkadaşlar. 9.'yu yaptım. Ve 10.'yu yapıyorum şimdi. Bu şekilde 10 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu noktada elimi ters çevirdim. Elimi değil, motifi ters çevirdim. Sonra bunun ilk zürafanın içine şöyle sıkı bir şekilde zürafa yapıp ipimi çıkardım. Ve ondan sonra yanındakine bir zürafa yapıyorum. Kamerada iyice net görünsün. Sonra arkadaşlar onun yanındakine Bir zürafa ve sonra onun yanındakine. Bunların içine zürafa doldurarak ilerleteceğim ve eksiltme tekniği ile ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani 10 tane yapmıştık ya, 10, 9, 8, 7 diye eksilerek gidecek arkadaşlar. Alttaki zürafaların içini doldurarak, yani her birinin üstüne bir zürafa yaparak doldurma derken böyle çevire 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 ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu noktada tekrar şöyle üstüne sıkı bir zürafa yapıyorum. Sonra modelimi ilerletiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Ben bu modeli Instagram'da ve YouTube'da birkaç arkadaşın yaptığını gördüm. Çok hoşuma gitti. Onların da ellerine sağlık. Ben de denemek istedim beğendiğim için. Tabii herkesin yapma şekli farklı. Sayıları kendinize göre değiştirebilirsiniz siz de. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Tekrar elimde çevirdim ve bu üsttekine zürafayı sık bir şekilde, gergin bir şekilde yapıyorum. Bu şekilde zürafalarımı ilerletiyorum arkadaşlar.
İnşallah kamerada netleme sorunu olmuyordur. Biraz yaparken elim telefona da çarpıyor. O yüzden telefon sallanıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Kameranın önünde yapmak normal evde oturup rahatça oya yapmaya benzemiyor. Biraz zorluyor insanı. O yüzden hatamız, kusurumuz olursa affola. Şimdi arkadaşlar bu şekilde çevire çevire yukarı doğru çıkıyoruz. Ben bunun devamını da yapayım. Videomuz çok fazla uzamasın. Sonra bir sonraki aşamaya geçelim. Bu üste kadar ilerleyeyim önce ben. Evet arkadaşlar bakın. Elimde köşelerde çevire çevire bu şekilde ilerlettim. Şimdi de arkadaşlar bu noktada ipim çok kısalmıştı. Hemen yeni bir ip daha alayım. Kullandığım iğnemi de göstermiş olayım. Ben bu şekilde bir iğne kullanıyorum arkadaşlar. Şu giriş deliği biraz büyük olduğu için burayı isterseniz çift kat iğne de kullanabilirsiniz. Ben bunu da elime çok dolaşmasın diye tek kat yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradan etrafını bir tur sırf zürafa döneceğim. Sonra da iple bir tur daha döneceğim. Daha dolgun durması için. Bu şekilde etrafını zürafa geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu işlemi de tamamlayayım ve sonraki işleme geçelim birlikte arkadaşlar. Videonun fazla uzamaması için sadece tekniğini, yöntemini göstermeye çalışıyorum. Baştan sona yapımlarını gösterince biraz sıkıcı olabilir diye düşündüğüm için.
Buraya kadar geldim. Bunun aşağısını da aynı yöntemle doldurayım ve diğer işleme geçelim birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelin etrafını zürafa geçtim. Şimdi de şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir ip alıyorum ve şöyle buraya yerleştiriyorum. Çift kat ip ile modelin etrafını geçeceğim arkadaşlar. Buradan ipimi sabitledim ve bu ipi bu arada yürüterek bir tur daha zürafa gideceğim. Ve en sonunda gerçeğini aratmayan harika bir çilek elde edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ilerliyoruz. Şimdi ben bu işlemi de tamamlayayım. Sonra da arkadaşlar yaprak kısmının nasıl modelin üstüne geldiğini, ne kadar harika durduğunu göstereyim size ondan sonra. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali de bu şekilde. Bakın şu alttaki yeşil yaprak vardı ya, bu şekilde duran, şu şekilde duruyordu ya. Bunu aldık, bu şekilde çevirdik üste doğru. Ütü bastığımız zaman çok daha güzel olacak arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım, geldim, yazmama da ekledim. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi de unutmayın. Bir sonraki güzel modelimizde görüşürüz. Hoşça kalın.